Bayram sonrasında böyle ardı ardına ve çok ölümlü kazalar hepimizi hem sarstı hem de üzdü. Sebeplerine inildiğinde birinci sebebin başta şoför olmak üzere araç personelinin dinlenememesi öne çıktı.
Dinlenme olanağımız yoktu. Anca arabada durursa dinleniyorduk.
İhtiyacı daha önceden görüp Büyük İstanbul Otogarı'nda şehirler arası otobüs şoförlerinin ve personelinin dinlenebileceği tesisi yaptık.
Bizim en büyük sıkıntımız yatak yerinde biraz sıcak olduğu zaman havaların uyuyamamamız. Yani çok gürültü olmasından, sıcak olmasından.
Kaptan Köşkü'nde uzun yol şoförlerinin kişisel ihtiyaçlarını karşılayabileceği ve sosyalleşebileceği alanların yanı sıra seferler arasında dinlenebileceği alanlar da mevcut.
Buraya geçerken tesadüfen gördüm ve sabahleyin geldim, duşumu aldım, rahat bir şekilde işimin başına döneceğim.
Duş alanımız var, kahvaltımız var, dinlenme yerlerimiz iyi, gayet iyi, temiz.
Kapasitenin yeterli olmaması ve aşması halinde, ihtiyacın ve talebin fazlalaşması halinde benzer bir yapıyı yanına yapmak suretiyle yatak kapasitesini arttırma planımız var.
Bilhassa uzun uzun yolda çalışan arkadaşlarımız burada dinlenip yola çıksalar daha güzel olur. Banyosunu yapıp elbisesini yıkayıp duşunu alıp çıksalar daha da güzel olur yani.
Sektörün kaza ile üzülmesine sebep olacak bütün olasılıkları ortadan kaldıracak altyapıyı oluşturmaya çalışıyoruz.
16 milyon için çalışıyoruz.